Arkadaşlar bu önüne doğru çıkmayın. Geçmiş olsun. Nasılsınız? Hayırlı işler. Sağ olun. Daha iyi olacak. Sağ olun. Merhaba efendim, nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Hayırlı işler. Geçmiş olsun hepimize. Kolay gelsin.
İbrahim kenarda, İbrahim sağ kenarda.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı işler. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Eyvallah. Kolay gelsin. Nasılsınız? Saygılar efendim. Sağ olun. Geçmiş olsun hepimize. Sağ olun. Beraber atlatacağız. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhaba. Sağ olun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Beraberce. Nasılsın? Sağ olun. Şey mi? Nerede? Sağ olun. Nasılsınız? Geçmiş olsun hepimize. Güzel olacak her şey. Hep birlikte aşacağız.
Evet. Sizinle yola çıktık, devam edeceğiz.
Hayırlı işler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi görevler arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Merhaba. Saygımızdan geçmiş olsun. Merhaba. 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 Nasılsınız? Afiyet olsun. Gününüz iyi geçsin. Sağ olun. Geçmiş olsun hepimize. Birlikte aşacağız. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Memnun oldum. Nereye? Öyle mi? Ne güzel, mutlu oldum. Ne müzesi dedin? Ha, sinema müzesi. Tamam. Evet, geldim bir defa geldim. Başarılar dilerim. Orada görüşmüştük, geldiğimde görüşmüş müydük yoksa yoktunuz? Tamam. Başarılar dilerim. İyi bak kendine. Güzel olacak. Bir şey olmaz. Hayırlı işler.
Kolay gelsin başkanım.
Sağ ol kardeşim.
Bir mazeretim var.
Söyle.
Küçük.
Evet. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız? Geçmiş olsun hepimize. Aşacağız hep birlikte. Hiç endişe olmaz. Kolay gelsin.
Başkanım, yanınızdayız her zaman.
Sağ ol kardeşim. Hep birlikteyiz. Sağ olun. Hep birlikteyiz. Sağ olun. Kolay gelsin. Merhaba. Geçmiş olsun.
Estağfurullah, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun hep birlikte. İyi günler. Nasılsınız?
Evet. Başkan.
Her şey yolunda. Kahveniz güzeldir sizin, biliyorum. Benim duraklarımda. Merhaba arkadaş. Spora mı? Dolaşmaya. Ne güzel. Nereden? Ha, ne güzel. Hoş geldin. Hoş geldin. Alırım ben seni. Ama sporcu bir duruş var arkadaşlar. Belli ama vücudunda böyle.
Biraz etkiledi ama.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kesinlikle içmek isterim ama bugün değil, geleceğim. Ben de özledim adayı. Kolay gelsin. Geçmiş olsun hepimize. Hep birlikte açacağız. Görüşürüz sevgiler. Ne haber, iyi misiniz? Sağ olun. Siz de iyisiniz. Tabii ki.
Yardımcı olun.
Ne haber, iyi misin? Şantiyelerde. Ha. Öyle mi? Koray da. Güzel olacak. Tamam abi, anladım. Eyvallah.
Abi Murat Bey dedi ki.
Vallahi hepimize, çok sağ olun.
Tamam.
Merhabalar.
Gençler cesur olun.
Yok, cesarette sorun yok. Onda
Cesur olun. Cesaretiniz var dedim. Hangi partiden olursanız olun sizden bir kişi istemiyorum. O kişinin
Beraber doğru Beraber doğru yürüyeceğiz.
Yanınızdayız.
Öpüyoruz seni. Sağ ol. Hayırlı işler. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Hello. Where are you from? Singapore. Very good to see you. Hello. Very nice to see you. First time in Istanbul? Yes. Good. Good. Bye bye. Bye bye. Tabii. Yeah. Güzel bir gün olsun. Hadi bakalım. Sağ ol.
Ekrem abi başkanım.
Hayırlı işler kardeşim. Geçmiş olsun.
Hemen hazırlayın.
Beraber açacağız.
Onur yardımcı ol.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim başkanım. Biraz fotoğraflar istiyorum başkanım.
Abi Beyoğlu'nun sahibi gibi duruyorsun. Nasıl çekinmem senden ya? Ayıp ediyorsun. Beyefendiyle çekileyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Sağ olun. Nasılsınız?
Misafirlerim.
Sen çek.
Kolay gelsin.
Başkanım.
Adam göz göre göre kaçak gidiyor ya.
Teşekkür ederim başkanım.
Nasılsınız? Her zaman gibi çok şıksınız. Çok güzel görünüyor. Güzel. Kolay gelsin herkese. Geçmiş olsun. Hep beraber aşacağız. Yaralarımızı saracağız. Kayıplarımızın yasını tutacağız ama hep beraber aşacağız. İyi bakın ki çok iyiyim. Sizlerle daha iyi olacağız. Sağ olun. İyi bakın kendinize.
Başkanım bir fotoğraf isteyin.
Gel.
Buyurun.
Merhabalar, nasılsınız? Hayırlı işler. Pardon. Sır.
Merhaba, merhaba başkanım.
İyi günler. Afiyet olsun. İyi günler. Kolay gelsin. Sağ olun. Hadi sağ olun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada öğrenciliğimi yaptım.
Ha, olmuş. Oo, ne güzel.
Çok memnun oldum.
Evet. Şimdi oradasınız ama.
Evet, şimdi oradayım, Kosova'dayım.
Kosova'dasınız.
Çok teşekkür ederim.
Güzel. Hello.
Tebrikler.
We are Greek visitors here.
Tebrikler.
Ah, good. Which city are please?
Conserva. I am from Rhodos. She's from Athens.
Athens, good.
Yes.
2 weeks ago we were with Bakoyannis, Mayor of Athens.
Ah, okay. <laughs> We were here for the Patriarch.
<laughs> Ah, good, good, good.
We are conservators of art. We come here very often.
Ah, very good. Hope to see you maybe sometime.
We want to say the condolences for what happened for the accident.
Yeah, thank you, thank you.
But we saw that the city recovered very soon and is very optimistic, and I hope.
Yeah. Yeah, we have to be. We have to, all of the world have to be optimistic together against terrorism. So my heart with Athens. I know my friend Bakoyannis heart with me.
Yok ya, gerisi kaldı.
So we have to be together.
Yes, that's true. Can we take a picture together?
Thank you. You of course, of course.
Thank you. Come on,
Nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Ay canım benim, iyiyim. Bir resim çektim.
Sağ ol. Tamam ablacığım.
İnşallah buradan.
<laughs> Tamam.
Her sene oy atıyorum boşa.
Misafirlerimle çekin, sonra sen de çekileceğim.
Aa, tamam.
Ama kınalı elini göstereceğiz. Tamam ya.
Thank you, Mayor.
I'm very happy to see you.
Very happy.
Thank you, thank you.
Aa.
Şöyle kınalı elini göster.
Ay ay <laughs> canım. Ya o kadar oy atıyorum boşa gidiyor ya. Ben oy...
Gitmez, gitmez.
Ya yok ya, yok ya, yok ya.
Gitmez. Olur mu öyle şey? Hiç endişen olmasın. Sağ ol.
Çektim mi?
Gel.
Sağ ol.
Hayırlı işler kardeşim.
Başkanım bize bir fotoğraf çekmek istiyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz başkanım.
Kötü bir şey yok inşallah.
İnşallah kötü bir şey olmayacak başkanım.
Tamam, hadi bakalım.
Ameliyatımız olduk. İnşallah kontroller halinde devam ediyoruz başkanım.
Tamam, hadi inşallah. Hayırlı olsun.
Bir resim çekinebilir miyiz başkanım?
Nasılsınız? Beraberiz. Tamam.
Evet eşim.
Güzel. Allah şifa versin.
Evet, nasılsınız başkanım?
Çok iyi.
İyisiniz inşallah.
Çok iyi.
Gönlümüz ruhumuz sizinle inşallah.
Acılarımız oldu ama aşacağız hep beraber. Çok sağ ol, var ol.
Gönlümüz ruhumuz sizinle inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım. Allah'a emanet.
Geçmiş olsun, sağ ol.
Çok sağ olun başkanım.
Hayırlı işler, sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Tabii, tabii. Tabii. İyi günler. Tabii, tabii delikanlı. İyi misin? Sağ ol, iyi olacağız beraber. Tabii, tabii. Çalışıyor musun? Asker. Hadi bakalım. Allah korusun sizi. İyi bakın kendinize. Ailenize. Ha ne güzel, hoş geldiniz.
Başkan da burada.
Nasılsınız?
Başkan.
Ne güzel sizi görmek.
Adalar kadın kollarımız yöneticilerimiz.
Vallahi ne güzel.
Biliyorum.
Nasılsınız? Beyoğlu'na geldiniz yani.
Geçmiş olsuna geldik biz de başkanım.
Harikasınız. Harikasınız.
Yöneticilerimiz, kadın kollarımız yöneticilerimiz.
Ne oldu? Erkekleri yolda denize mi attınız? Hapishane kaldı. Atın denize. Ha?
Biz bayanları topluyoruz.
Şey, ya siz de çalışıyorsunuz demek ki.
Geldiniz başkanım.
Hayır, bir kısmını denize atın, yüzerek gelsin canım, sorun yok.
Ekrem Başkan, resim çekinebilir miyiz?
Evet. Başkanım, hadi bakalım.
Ben Mesih Bey'den geldim.
Hoş geldin. Mustafa Bey bak artık o.
Benim adım da Ekrem.
Bak şey, Samiye'de oğlu çalışıyor öyle mi?
Evet.
Ne yaptın?
Evet.
Baktım canım.
8 aydır Beyoğlu'ndayım ben.
Hep beraber görüyoruz. Sağ olun. Hep beraber. Sağ olun. Biliyorum. Teşekkürler. Merhaba. Nasılsınız? Maşallah.
Başkan her zaman
Nerede?
Ekrem Bey, sağ ol, teşekkürler.
Harika. Siz nasılsınız? Kızınız mı? Harika. Yalnız böyle yani zeki bir kızınız var gibi hissediyorum böyle. He? Allah bağışlasın. Annem hep böyle kılavuzun olsun. Hadi bakalım. İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
Hemen çekin.
<laughs> Ay sağ ol.
Arkadaşlar hemen geçin.
Demek bugüne kısmetmiş yani. Tamam. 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 Sevgiler, sağ ol. Merhaba canım. Buyursunlar anneciğim. Gel. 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 Hadi bakalım. İyi misiniz? Allah iyilik versin. Sevgiler canım. Tamam.
Başkanım bir fotoğraf adalar istiyor.
Tamam.
Başkan bir toplu adaları.
Tamam. Olsun olsun.
Biraz toplu.
Sen yerini değiş.
Bir bak bakayım araya.
Bize geçin çekeyim. Ya beni de çeker misin oradan yani?
Hakkınızda başarılar.
Çekeriz tabii.
Hadi bakalım.
Ben Facebook'uma koyacağım ya. Ben CHP'ye şiir yazdım ya.
<laughs>
Tabii seçimlerde
Başarılar.
CHP'ye şiir yazdım.
Teşekkür ederim.